Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın.
Merhabalar Alya Şeker. Alya Şeker, yine bir oyuncak kapmışsın ve arkadaşlara tanıtacaksın gibi geliyor bana.
Evet, yine kaptım oyuncak.
Evet.
1 lira almadan kaptım.
Evet Alya Şeker, bu senin ödülündü değil mi? Her zaman oyuncak almıyoruz.
Evet.
Alya Şeker'in bazı zamanlarda ödülleri oluyor.
Toybox alıyoruz.
O ödüllere istinaden oyuncak alıyoruz değil mi?
Evet.
Ve bugün de çok güzel bir şey görüyorum Alya'cığım.
Gözüküyor muyum? Evet. Bu canım oyuncağım benim.
Alya Şeker'in en çok istediği oyuncak bu arkadaşlar.
Evet, neyse hadi açalım biz.
Sanırım bütün çocuklar da bunu seviyor galiba, değil mi Alya Şeker?
Evet. Normalde ben de anne bana bundan iki tane almıştı ama diş doktoru değil o. O bir doktor setiydi, bildiğiniz doktor seti.
Peki onlara ne oldu? Sanırım ilk videomuzu da o doktor setiyle çekmiştik.
Evet, onlar ama çoktan kayboldu ama yenisi daha güzel.
<laughs>
Pembiş pembiş. Bakın burada iki tane diş de var.
Evet.
Bu çok çikolata yemiş, şeker yemiş.
Evet Alya Şeker.
Bu çok güzel.
Peki evet, ben şimdi iki tane diş görüyorum orada. Biri çok üzgün ve biri çok mutlu.
Evet. Çünkü bu hiç şeker ve çikolata yememiş.
Neden acaba?
Bu şeker ve çok çikolata yemiş. O yüzden.
Peki sen arkadaşlarımıza ne demen gerekiyor bu durumda? Bir sosyal mesaj vermemiz gerekiyor sanırım.
Evet.
Şeker yemeli miyiz, yememeli miyiz?
Yememeliyiz.
Yediğimiz zaman dişlerimizi fırçalamalıyız.
Hadi hadi yapalım. Açalım bakalım ya. Çok merak ettik.
Hadi açalım. Önce bir gösterebilir misin? İçeriğinde neler var?
Açınca göstereceğiz.
Açmadan göstermez misin yoksa?
Hayır. Ben de merak ettim çünkü.
Hadi bakalım birlikte açalım.
Açıyorum. Durun bekleyin birazcık.
Bekliyoruz Alya Şeker.
Açıyoruz. Hazır mısınız?
Biz hazırız. Sen hazır mısın Alya Şeker?
Ben zaten çok hazırım.
Evet, sen baya baya hazırsın Alya'cığım.
Yardım edebilir misiniz?
Günün mutlusu Alya Şeker.
Açabilir misiniz?
Ha, tabii hemen yardım edeyim sana. Evet Alya Şeker. Kutu açıldı sanırım.
Annem açtı yalnız.
Ben yardım et. Alya'cığım o ne?
Gözlük.
Bir gözlük.
Diş çıktı.
Diş mi çıktı?
Evet.
Gülen bir diş. Bu da implant malzemesi gibi Alya'cığım.
Evet ya.
Bu da üzgün bir diş.
Oo, ne bu ya?
Alya'cığım o da diş köklerini muayene etmek için bir şey.
Hayır anne. Bu da bir tane böyle bir şey.
O da bir alet Alya'cığım.
Evet. Bilmiyorum.
Alya'cığım o ne?
Uy, bu da çıktı bile.
<laughs> Evet.
Bari şöyle bir açayım bilirim.
Açabilirsem. Şunu bir çıkartalım ilk önce. Şunu bir çıkartabilirsek. Hadi başlayalım.
Evet Alya'cığım. Şimdi kutuyu açtık. Hepsini bize tek tek göster bakalım.
Ana! Neyse şuradaymış.
Ben yardım edeyim sana. Sen diğerlerine bak. Aldın mı?
Ha, aldım.
Tamam. O bir iğne sanırım Alya.
Gerçekten.
Hepimizin korkulu rüyası bir iğne.
Evet.
Başka ne var? Diş fırçası.
Bu iniyor mu?
Evet. En çok ihtiyacımız olan şey.
Böyle.
Diş fırçası. Evet, o da ağzımızı açmak için değil mi?
Hı hı. Aa.
O da kulağımızı mı kontrol etmek için?
Hayır.
Yok Alya'cığım, bu dişçi doktor seti olduğuna göre kulağımızı niye görüntülesin?
Bak şöyle.
Tabii ki de dişimizi görmek için.
Böyle diş.
Dişimize röntgen çekiyor olabilir mi acaba? Evet.
Bir bakayım başlıyorum.
O da diş köklerini...
Artık bir şey keseceğim zaman bunu da keserim ben.
Hayır tabii ki de Alya'cığım, o ne biliyor musun?
Ne?
Hani diş köklerine dikiş attıkları zaman dikiş ipini kesmek için bir makas.
Hadi hadi.
Evet.
Şunu yerine koyalım. Hadi oyunumuza hemen başlayalım.
Alya Şeker çok heyecanlı. Oyuncağı açtığı gibi hemen oyun oynamak istiyor.
Evet, çok heyecanlıyım.
Evet.
Gelin merhaba. Şimdi macun nerede?
Diş macunu koymamışlar mı içerisine?
Var var.
Diş macunu değil o Alya'cığım.
Bu diş macunu.
Alya Şeker şimdi onun diş macunu yaptı ama aslında arkadaşlar o bir diş macunu değil.
Diş macunu.
Ne yapıyorsun? Üzgün dişi mi fırçalıyorsun, mutlu dişi mi? Bakayım.
Üzgün.
Üzgün dişi. Neden ilk önce üzgün dişi fırçalamak istedin?
Çünkü bu çok üzgün.
Mutlu olsun diye. Evet.
Bu hazır.
Ama gözlüğünü takmadan yaptın bu işlemi. Bence öncelikle gözlüğünü takman gerek Alya'cığım.
Ha evet ya, gözlüğü unutmuşum.
Evet. Bir tak bir bakalım.
Bildiğiniz gözlük.
Harika oldun Alya'cığım.
Dur bir bakayım.
Dişçi doktor gözlüğü.
Neyse. Oy. Oyuncağımız düştü.
Hadi devam et. Şimdi gülen dişini fırçalıyorsun. Ne yapıyorsun Alya'cığım? Çürüğü muayene ediyor Alya'cığım.
Muayene etmiyorum.
Ne yapıyorsun?
Bunu sürüyorum. Diş macunu.
O ne ki? Diş jeli mi?
Diş macunu. Diş macunu.
Diş macunu sürüyor. Muayene edecek çürük olan kısımları.
Ha, bu zaten ağzını açmış. Fırçamız neredeydi bizim? Başlayalım. Diş gidiyor.
Dilini fırçalıyordum.
Neyle fırçalıyordun?
Dilini de fırçalıyorum.
Dişin dili de mi var yoksa?
Evet.
Evet, dil temizliği de önemli. Doğru söylüyorsun. Sadece diş temizliği değil, dil temizliği de önemli arkadaşlar. Alya Şeker, sen dişlerini fırçalıyor musun?
Evet.
Ne zaman peki?
Benimki mavi. Bazen çikolata şeker yediğim zaman.
Bazen çikolata ve şeker yediğin zaman ve akşam yatmadan önce, değil mi?
Evet. Bir dakika.
Evet Alya'cığım, aferin.
Bir dakika. Şuraya diş macunu sürebiliriz.
Peki arkadaşlarımız ne zaman fırçalasınlar Alya'cığım? En doğru zaman ne zaman dişleri fırçalamak için?
Şeker ve çikolata yediğimiz zaman.
Peki neden şeker ve çikolata yediğimiz zaman dişlerimizi fırçalamalıyız?
Çünkü o zaman şeker ve çikolata yediğimiz zaman fırçalamazsak dişlerimiz hemen çürüyebilir.
Evet ve ağrı yapabilir arkadaşlar.
Ah, yanlış yaptım yine. Gözüme soktum.
Alya Şeker, sen diplomalı bir diş doktorusun değil mi?
Evet.
Yanlış yaptığına göre.
Evet.
Biraz tereddütlerim var bu konuda. Dişin röntgenini çekti Alya Şeker. Görebildin mi? Ne varmış dişte?
Mikropsuz. Mikropsuz.
Mikrop yok muymuş?
Hayır, mikroplu.
Hangisi mikroplu? Hani bakayım.
Bak.
Gülen diş mi? Üzgün diş mi?
Ya unuttum ya. Üzgün diş, evet.
Unut. Üzgün diş mikroplu değil mi?
Mikropsuz dedim ya.
Mikropsuz mu?
Evet.
Aa, sanırım sen muayene ettiğin için olabilir mi?
Hayır. Hayır. Ona bakmadım. İlk önce buna baktım.
Hangisiydi o? Gülen diş mi?
Gülen.
Gülen diş mikroplu mu mikropsuz mu?
Mikropsuz da.
Evet.
Gülen değil. Mutsuz yine. Çünkü hala iyileşmemiş.
Bence biraz daha muayene etmelisin onu. Alya Şeker, kötü kötü gülüyorsun. İğne mi yapacaksın yoksa mikroplu dişe?
Bir dakika.
Alya Şeker mikroplu dişe iğne yapacak.
Mikropsuz o. Mikropsuzdu. Mikropluydu, mikroplu.
Evet.
Heh, şu an. Şimdi açtım. Çıkartabildim demek istedim.
Evet.
Heh. Oy.
Hadi iğneyi yap bakalım iyileşecek mi?
İyileşti mi Alya Şeker?
Hayır.
Hala mı iyileşmedi? Peki bir şey daha yapmamız gerekiyor. Ne yapalım? Evet. Hadi bir deneyelim.
Bu hiç acıtmaz bir şey yani.
Bir deneyelim bakalım.
Ağzına. Ağzında hiç çürük yok ya.
Yok mu?
Evet.
O zaman iyileşmiş demektir.
Hayır.
Hala mı iyileşmedi?
Hayır ağzında çürük.
Ama sen diş doktorusun, onu iyileştirmen lazım.
Hala bir çürük var.
Ne yapmamız gerek?
Hangisiyle yapıyorduk? Öbür gözünden de yapalım.
Bir tane daha iğne yapıyorsun Alya'cığım. Bir tanesi yeterli gelmedi mi yoksa?
Hayır.
Eyvah.
Oldu.
Bu diş doktoru her şeyi yaptı.
Ama çıktı.
Malzemelerin de çok kullanışlıymış Alya'cığım.
Takabilir misin?
Evet.
Takar mısın demek istedim.
Hadi sen devam et muayenene.
Ama ilk önce onunla yapacağız ya.
Tamam, bir deneyeyim ben bunu.
Bütün dişlerini almak zorundayız.
Bütün dişlerini mi alacaksın? Bütün dişlerini aldı Alya Şeker. Bütün dişleri çürümüş mü yoksa?
Bu da dilini.
Bir tane daha mı iğne?
Evet.
Bayıltacaksın sen artık bu dişi. Üçüncü iğneyi yapıyorsun Alya'cığım.
Evet, biliyorum.
İğnesini hazırlıyor Alya Şeker. Hadi bir tane daha yap bakalım. Belki bu sefer iyileşir artık.
Dilini. Yap.
Şimdi bir muayene et bakalım. İyileşmiş mi? <laughs>
Uy, gözüme gitti.
Bence artık iyileşmiş değil mi Alya'cığım?
Var, çürüğü var.
Hala mı çürüğü var? Bence iyice bir kontrol et.
Bakın bak.
Ama o çürük ilk geldiğindeki çürüktü. Sen muayene ettin. Bence iyileşti artık değil mi?
Bir daha bakalım.
Son kez bir kontrol et.
Bir tane de yutmuş bir dili var.
Dilini mi yutmuş?
Dil.
Küçük dilini mi yutmuş yoksa Alya'cığım?
Şey var. Diş var. Diş almamız gerek.
Hadi o dişi de al bakalım.
Tamam.
Artık oldu sanırım değil mi? Bir muayene et bakalım.
Bunu uzun Zamandır yapmıyoruz. Bir de bunu deneyelim.
Ama önce onu kontrol et bakalım iyileşmiş mi çürükleri?
Bakayım. İyileşmiş.
İyileşmiş. Sen harika bir doktorsun Alya'cığım.
Şimdi de buna bakalım.
Onu da kontrol edelim. İki diş gelmişti zaten sana muayene için. Onu da bir kontrol et.
Yüzüstü gelecek herhalde.
Evet, çok iyi bir doktor olursan bir sürü diş gelebilir sana muayeneye. Bu da iyileşmiş sanırım.
Hayır, bu çürüklü.
Çürüklü mü? Hadi bir tane iğne yap bakalım ona, belki iyileşir o da.
Bakın. Buna iğne gerekmiyor. Buna hiç iğne kullanmayacağız.
Ne kullanacağız buna?
Buna böyle bazı malzemeleri kullanacağız. Buna çok iğne gerekiyordur.
Tamam. Bunun çürüğü fazlaydı sanırım, değil mi?
Hı hı.
Bu fazla şeker yemeyen dişti.
Böyle böyle.
Evet. Bir kez dişlerini fırçaladığında sanırım onun bütün sorunu ortadan kalkacak, değil mi Alya'cığım?
Hayır, geçmedi. Bir dakika.
Geçmedi mi?
Şurada şurasında yeşil bir şey var. Bunu ilk önce bir kontrol etmeliyim. Neredeydi benim eşyam? Buradaymış. Çim yemiş.
Çim mi yemiş?
Evet.
Bence ıspanak yemiş olabilir.
Hayır. Bana çim yemiş gerçekten.
Çim mi yemiş? Kimin dişi acaba bu çim yiyene kadar?
Bu çürük diş değil. Yine bunları kontrol etmeliyim.
Artık son kontrollerini yap Alya'cığım.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
İyi de bu da çim yemiş ya. Neyle yapıyorduk işimizi? Bununla mıydı? Evet, evet ya, bununla. Bununla yapıyorduk.
Alya'cığım ama ona 3 tane iğne yaptın. 4. iğneyi yapıyorsun.
Çünkü bu da çim yemiş.
Çok mu gerekli? Allah Allah, nasıl diş bunlar?
Hadi artık kanalımıza abone olmayı ve kanalımıza <laughs> like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Evet arkadaşlar, Alya Şeker'in dediği gibi, evet, kanalımıza abone olmayı, Alya Şeker'e destek olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben sonra yine devam edeceğim.
Sizleri seviyoruz. Başka bir oyuncak açılımında, başka bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Ben de oyuncaklarımı aldım. Geç. Şimdi birazcık oynayayım.
Tamam Alya'cığım, görüşmek üzere.
Çünkü annem şu anda işi var.